Merhaba arkadaşlar. Bugün zeytinyağlı ayvalı kereviz yemeği yapıyorum. Bir kabın içine bir miktar su aldım. Onun da içine yarım limonu sıkıyorum. Burada bir yemek kaşığı un var. Unu da ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Burada iki adet kerevizim var. Kerevizin saplarını daha önce kereviz yaprağı çorbasında kullandım. Şimdi bunları derince soyuyorum. Suyun içine eklediğim limon kerevizin kararmamasını sağlıyor. Un da kerevizin gözeneklerini tıkadığı için un ve limon beraber kerevizin beyaz kalmasını sağlıyor ve yemeğimizde kereviz kararmadan bembeyaz bir şekilde pişiyor. Burada bir adet ayvam var. Temizce yıkadım. Kabuklarını soymuyorum. Sadece üzerindeki lekeleri alıp kerevizin büyüklüğünde doğrayıp onu da kerevizin içinde olduğu suya ekliyorum. iki adet havucum var. Bunları da soyuyorum. Havuçlarımı da halka halka doğruyorum. Şimdi bunları tencereme alıyorum. Havuçları tencereye almıştım. Şimdi üzerine yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Ocağı yaktım. Bu aşamada üzerine bir tatlı kaşığı şeker ve bir çay kaşığı da tuz ekliyorum. Havuçlar rengini verene kadar yağda kavuruyorum. Havuçları yağda biraz böyle çevirdikten sonra burada on on beş tane arpacık soğanı var. Onları da içine ekliyorum. Şöyle. Ocağı biraz kısıyorum. Soğanları da biraz çevirdikten sonra içine bir tatlı kaşığı un ekliyorum.
Unun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Şimdi üzerine bir bardak soğuk su ekliyorum. Sıcak su eklersek un içinde hamurlaşır. O yüzden içine bir bardak soğuk su ekliyorum ki un hamurlaşmasın. Evet, kıvamı gayet güzel oldu. Şimdi de üzerine bir buçuk su bardağı portakal suyu ekliyorum. Ocağı biraz açıyorum. Yarım çay bardağı da limon suyu ekliyorum. Tenceremin kapağını kapatıp beş dakika kaynatıyorum. beş dakika kadar kaynadı. Şimdi unlu ve limonlu suyun içindeki kerevizleri süzdüm. Sudan geçirmeden içine ekliyorum. Kapağını kapatıyorum. Ocağı harlı ateşe aldım. Kaynayıncaya kadar harlı ateşte, kaynadıktan sonra kısık ateşe alıyorum. Kaynamaya başladı. Ocağı kısıyorum. Pişinceye kadar kısık ateşte böylece tutuyorum. Yemeğim pişmiş. Şimdi ocağı kapatıyorum ve yemeğimi dinlendiriyorum. Yemeğim yeterince dinlendi. Şimdi servis tabağına alıyorum. Üzerine de biraz dereotu gezdiriyorum. Çok çabuk pişen, çok lezzetli, çok şifalı, kış aylarında bolca tüketilmesi gereken çok güzel bir yemek. Herkes yapsın, herkes denesin isterim. Yapmak ve denemek isteyen herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun.